Merhaba arkadaşlar, ben Chiper. Bugün sizlere Death Step yani ölüm adımı nasıl alınır onu göstereceğim arkadaşlar. Yalnız videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için arkadaşlar aşağıdan kanala abone olup videoya da like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an ben Dark Step'i takmışım ve gördüğünüz gibi Mastery'si 401. Arkadaşlar Death Step almanız için bu Dark Step'i 400 Mastery yapmanız lazım arkadaşlar. Yani 400 Mastery yapmadan alamıyorsunuz arkadaşlar. Sonra 400 Mastery yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle kale, zaten kalenin içinde arkadaşlar şöyle giriyorsunuz. Bakın burada şöyle bir kız gibi bir şey var. Bununla konuşuyorsunuz arkadaşlar. Şu konuştuğumuzda bana zaten bunlar diyor. Şöyle konuştum, gördüğünüz gibi Death Step yani ölüm adımını aldım arkadaşlar. Yani ben tabi nasıl kasacağım abi diyorsanız şöyle göstereyim. Arkadaşlar bakın, benim bildiğim en hızlı kasma yeri şurası. Hemen oraya doğru gidelim. Evet arkadaşlar, şuradaki hani kek adalarından şuradaki adaya geldikten sonra arkadaşlar bakın şöyle şurada. Bu adaya geldikten sonra şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane NPC var arkadaşlar. Bakın şimdi geldiniz. Bakın şöyle. Şuna vurdum geçtim diğerine. Vurdum geçtim diğerine. Vurdum vurdum. Bunların hepsini arkadaşlar böyle teker teker vuruyorsunuz. Bunları arkadaşlar böyle buraya topluyorsunuz. Sonra arkadaşlar herhangi bir hani fruit de olur, başka bir şey de olur. Onu da vuruyorsunuz arkadaşlar. Bakın bunları böyle kaldırdım gördüğünüz gibi. Böyle geldiler. Bunları arkadaşlar yani fruitle falan vurarak hızlıca arkadaşlar öldürüyorsunuz. Şöyle göstereyim ama etrafa fazla dağıtmak istemiyorsanız şöyle dog V de kullanabiliriz yani şöyle. Şöyle gösterdiğim gibi. Ama öldürmeyin yani. Şöyle kullandıktan sonra arkadaşlar bunları şimdi hemen öldürelim. Şöyle. Evet arkadaşlar, bu şekilde bunları öldürebilirsiniz. Yani bu şekilde çok hızlıca kasabilirsiniz arkadaşlar. Bende Gotoman var, onu buradan kasmıştım. Arkadaşlar Death Step'in gereksinimleri 2,5 milyon para ve 5000 fragment. Yani bunları kalede kullanıp Death Step'i alabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz Death Step'in skill'lerine geçelim. Arkadaşlar ilk başta skill'leri boşlukta göstereceğim. Daha sonra da bir NPC'nin üstünde deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi göstereyim. Bakın Z skill'i şu şekil. Şöyle bir şeyler oluyor, anlamadım. Şöyle attığımızda oraya doğru uçuyoruz arkadaşlar. Hani bunlar NPC'lerin üstünde daha iyi gözüküyor. Şimdi rüzgar mermiyi gösterelim. Bakın şu şekilde ayağımızı kaldırdık. Şöyle yaptığımızda şuraya böyle bir yani rüzgar atıyor. Sanki rüzgar mermi de herhalde oradan geliyor. Bir de vermillion matkap var. Şöyle bu da böyle arkadaşlar altımıza böyle tekme atıyoruz bir sürü. Bir de maksimum overheat var. Bu da arkadaşlar yine daha fazla vurmanızı ve skill'lerin birazcık değişmesini sağlıyor arkadaşlar. Şimdi bunları hemen NPC'lerin üstünde gösterelim. Arkadaşlar şimdi hemen NPC'lerin üstünde göstereyim. Bakın birinci Z skill'i şöyle ateşsiz hali arkadaşlar. Bakın şu şekil.
Şöyle arkadaşlar adama şöyle uçan tekme gibi bir şey atıyorsunuz. Şimdi arkadaşlar ikinci skill'de şöyle şöyle attık. Gördüğünüz gibi adam havaya uçtu yani. Bu böyle bir skill arkadaşlar. C skill arkadaşlar şu şekilde. Şöyle adama aşağıdan bir sürü tekme atıyoruz arkadaşlar. C skill de bu şekilde, hatta en sonunda da yere vuruyormuş. Şimdi arkadaşlar bunları şey de göstereyim. Hani normal click nasıl? Şöyle şöyle arkadaşlar normal vuruşu da. Öleceğiz az kalsın. Şimdi arkadaşlar bir de ateşli hallerini göstereyim. Yani V skill'ini açınca nasıl oluyor onları da göstereyim. Şöyle V skill'i böyle direkt açıldı. Bakın arkadaşlar Z skill'ini atıyorum. Şöyle bu sefer turuncu bir şey oldu. Şöyle attık. Gördüğünüz gibi yani adamın içinden yine geçti ama yani pek bir fark olmadı. Büyük ihtimalle sadece hasarı arttı. Şöyle gösterelim. Z skill'ini hatta yeniden iki kişinin arda arda göstereyim. Şöyle gördüğünüz gibi birine tek vurdu ama sanırım. Şimdi rüzgar mermiye geçelim arkadaşlar. Şöyle attığım gördüğünüz gibi yandı burası. Burası acaba hasar veriyor mu diyeceğim. Vermiyor ama. Yo, veriyor. Veriyor arkadaşlar. Veriyor galiba. Orada gördüm altta. Bir de vermiyor matkabı göstereyim. Şöyle arkadaşlar bakın adam bir sürü vuruyoruz yani. Bence Death Step arkadaşlar güzel bir dövüş stili. Hani ama diğer stillerin yanında birazcık geride kalıyor ama arkadaşlar bence bu dövüş stili de bence güzel. Yani bunu da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlere Death Step nasıl alınır ve skill'leri nelerdir onu gösterdim. Ayrıca videoda hani en hızlı mastery kasma yeri neresi? Yani benim, daha doğrusu benim kastığım yer neresiydi onu da gösterdim arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Aşağıdan kanala abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Bay bay.